Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, bugün ekibimizle birlikte Trabzon Of'tan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Bugün Kireçli Mahallesi'ne konuk olduk. Yanımızda muhtarımız Muammer Hacı Fazlıoğlu bulunmakta. Öncelikle kendilerini tanıyalım. Merhabalar muhtarım.
Efendim hoş geldiniz. Bize bu röportaj imkanını sunduğunuz için sizlere ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Sorunuza gelince Muammer Hacıfazlıoğlu kimdir? beş beş bin dokuz yüz altmış üç doğumlu, elli yedi yaşında olan Muammer Hacıfazlıoğlu. Aynı zamanda köyümüzde hizmet muhtar olarak hizmet vermekteyiz. Ufak yaştan beri, muhtar olmazdan ufak yaştan beri burada mahallemizde, köyümüzde hizmet verdiğimiz için insanların teveccühüyle de muhtarlık seçimine girdik. Bunun yanında Kireçli Köyü,
Peki muhtarım, faaliyet alanlarınızdan biraz bahsetmek istiyorum. Buradaki görevinizden bahsedelim. Kaç yıldır burada görev yapıyorsunuz, emek harcıyorsunuz, vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
şimdi biz iki bin on dört otuz bir Mart yerel seçimlerinde muhtar olarak göreve geldik. beş yılımızı doldurduktan sonra milletin teveccühüyle tekrar muhtarlık görevine yeniden getirildik. Bu zaman diliminde mahallemize kazandırdığımız hizmetler, güzel hizmetler kazandırdık buraya. Kısaca özetlersek beş kilometre asfalt döktük, dört bin beş yüz metreküp beton döktük, bin beş yüz metre duvar yaptık, yeni yollar açtık, Kur'an kursu binamızı tadilat yaparak yeniden hizmete açtık. Sağlık ocağını da tadilat yaparak hizmete açtık. Muhtar, bu arada muhtarlar toplantısına katılarak bizzat Cumhurbaşkanımızla bizzat görüşerek mahallemizin ihtiyaçlarını bildirdim. Ayrıyeten mahallemizde sekiz yıllık ilköğretim okulu bulunduğu münasebetiyle bu vesileyle on bir mahallede okulumuza iştirak etmektedir. Kısaca özetlersek hizmetlerimiz aslında bunlar değildir ama e, özet babında hizmetlerimiz bundan itibaren diyelim.
Birlik ve beraberliğiniz bozulmasın diyelim. Keyifli sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben dahi sizlere teşekkür ediyorum. Bizlere bu fırsatı verdiğiniz için sizlere de ayrıyetten ekibin, sana ve ekibin adına hepinize teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, değerli muhtarım Muammer Hacı Fazlıoğlu ile çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşçakalın.